Bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Emine Ceylan, Tülin İlkokulu 3. sınıf öğretmeniyim, sınıf öğretmeniyim.
İsmim Ahmet Akbaş, Tülin İlkokulu'nda görev yapmaktayım. 4. sınıf öğretmeniyim.
Neslihan Özkadan, 2006 yılından beri sınıf öğretmeniyim. Tülin İlkokulu'nda çalışıyorum. Şu anda 4. sınıfları okutuyorum.
İsmim Cansu Delimaltı Ayran. İmece İlkokulu'nda sınıf öğretmenliği yapıyorum. 3F sınıfının öğretmeniyim.
Ben Amine Açıkel, İmece İlkokulu'nda çalışıyorum yaklaşık 6-7 yıldır. 2D sınıf öğretmeniyim.
Ben İmece İlkokulu'nda çalışıyorum, Kağıthane ilçesine bağlı. İsmim Serkan Mantarcı, 2. sınıfta okutuyorum.
Merhabalar, ben Gülay Kaymak, Ticaret Odası İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim. 3. sınıflara giriyorum.
Merhaba, ben Akife Nihan Hindistan, Ticaret Odası İlkokulu 2. sınıf öğretmeniyim.
Yüksel Kalkan, Ticaret Odası İlkokulu öğretmeniyim, sınıf öğretmeniyim. 2. sınıf okutuyorum. Mesleğimde de 37. öğretim yılına girdim.
Sercan Dereli, Antalyalıyım. İstanbul Kağıthane'de görev yapmaktayım. Önder İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim.
Ben Sibel Durmaz, Kayseri doğumluyum. 8 yıldır sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum. Şu anda Önder İlköğretim Okulu'ndayım.
Sevilay Çak, Önder İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim.
Ben Özlem Değirmenci, sınıf öğretmeniyim, 4. sınıf okutuyorum.
İsmim Adem Ali Aydeniz, İstanbul Kağıthane, Aşık Veysel İlkokulu'nda müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım.
İsmim Özlem Karabıyık, Aşık Veysel İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Şu an 3. sınıfları okutuyorum.
Telemerkezlerle ilgili görüşleriniz nelerdir?
Sadece dinlemeyle, sadece görmeyle çocuk öğrenmiyor. Oyuncaklarla, oyunlarla çocuğun algılaması gelişiyor ve bu oyuncaklar onlara çok etkili olduğu için telemerkezler de çok faydalı olacağına inanıyorum.
Telemerkezler şu an içinde bulunduğumuz bu değişen dünyanın farklılaştırılmış eğitiminin belki de ileride en önemli ayağı olacağını düşündüğüm bir kul var. Çünkü burada sınırsız bir dünyada çocukların hayal gücüyle birleşince muhteşem işler çıkacağına inandığım bir alan olacağını düşünüyorum. Çok keyifli etkinlikler olacak. Belki yorucu, işte koşturmacalı şeyler olabilir ama sonunda baktığımız zaman bize ait olan Çocukların sahiplenebileceği ve bu o ilgi, alaka, hazır bulunuşluk, işte bütün o merak duygusunu sonuna kadar yaşayabileceği, unutmayacağı güzel bir deneyim olduğu için ben telemerkezleri çok önemsiyorum ve çok güzel yerlere geleceğine inanıyorum bu sistemin bu şekilde devam etmesi halinde.
Yani telemerkezlerle aslında Cerrahpaşa aracılığıyla tanıştım, sizin aracılığınızla. Bence güzel bir çalışma, güzel bir proje. Çünkü bizim yaş grubu somut öğrenen bir grup. Yani hem oynayarak hem yaparak öğrenmenin kalıcı olacağını düşünüyorum. Aktif de kullanabilirsek bu projeyi, hayata geçirebilirsek çok iyi olacağına inanıyorum.
Biz bu projeyi izlemek için okulca geldiğimizde gerçekten çok memnun ve mutlu olduk. Hoşumuza gitti çünkü bu tarz öğrencilerin çok ihtiyacı var gerçekten kullanma açısından. Sınıftaki diğer öğrencilerimiz için de kullanmayı düşünebiliriz. Çok renkli materyaller olsun, o yazılım programı olsun. Gerçekten hoşumuza gitti. Yani memnunuz böyle bir proje olmasından dolayı.
Telemerkezlere tablet konulması, daha sonra diğer materyallerin konulması gerçekten çok güzel. Ulaşılabilirliğinin olması, kullanılabilirliğin olması, çeşitliliğin olması, bunların hepsi bu projenin bence artıları.
Şimdi bu projeye biz katıldığımızda öncelikle öğrencilerin teknolojik araçları daha iyi kullanabileceğiyle ilgili bize bilgiler verilmişti. Dolayısıyla biz destekli olduk bu projeye katılmak amacıyla. Çünkü teknoloji çağında yaşıyoruz ve çocukların da teknolojiye adapte olmaları açısından okulların bir adım olarak görüldüğünü düşünüyorum ben. O yüzden bu projeye katıldık okulda arkadaşlarımızla birlikte. Katıldığımız programda bu akıllı materyalleri, teknolojik sınıflarımızda bulunan teknolojik araç gereçleri nasıl kullanacağıyla ilgili bilgi aldık. Çok verimli geçtiğini düşünüyorum ben bu projenin. Orada öğrendiğimiz araç gereçler gerçekten çocuklara olumlu anlamda yansıyacağını düşünüyorum.
Telemerkezler görüldüğü üzere gerçekten başarılı bir girişim bence. Girişim demek istiyorum buna. Çünkü sınıf daha önce yapılmamış bir şeydi. Bu sınıfta öğrencilerimize her türlü bilgiyi aktarabileceğimiz bir ortam sağlıyor bize. Bütün öğrenciler aslında faydalanabilir. Tabii ki kaynaştırma öğrencilerinin kullanacağı bir sınıf burası. Fakat Bence bütün öğrenciler de buradan yararlanabilecek.
Telemerkezler kapsayıcı eğitim kapsamında özel eğitim öğrencileri için tasarlanmış sınıflar. Bizler bu sınıflarla ilgili oldukça mutlu olduk. Çünkü yıllardır özel eğitim öğrencileriyle çalışıyorum. Sınıflarımızda illaki oluyor ve biz bu öğrencilere materyal temin etmekte, onlar için değişik ortamlar oluşturmakta zaman zaman zorlanıyoruz. Bu anlamda bu sınıflar bizler için çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Bu sene telemerkezleri ile ilgili seminere katıldık. Akıllı materyal kullanımı ile ilgili. Ben çok memnun kaldım. Yeni teknolojileri hakkında bilgi sahibi olduk. İşte üç boyutlu yazıcıdan tutun, diğer konulara kadar çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Uygulanabilir.
Telemerkezler okulun teknolojik anlamda ilerlemesini sağlayan, birçok farklı materyali ihtiyaç doğrultusunda kullanabileceğimiz, içinde bir sürü materyal bulunduran bir sınıf.
Telemerkezler öğrencilerin farklı öğrenme ortamları oluşturulduğu bir sistem.
Telemerkezler öğrencilerimizin daha başarılı olması için ve dokunarak, yaşayarak, yaparak öğrenmesini sağladığı için başarılı buluyorum, destekliyorum.
Telemerkezleri çok faydalı buluyorum. Yani her okulda olması gereken sınıflar olduğunu düşünüyorum. Çocuklar tabii ki ne kadar çok teknolojiyle iç içe olursa, farklı materyaller kullanılırsa eğitim ve öğretim o kadar verimli olacaktır.
Telemerkezler özel gereksinimli öğrenciler için hazırlanmış olan, öğrenimi kolaylaştıracak teknolojik araçlarla desteklenerek özel gereksinimli çocuklara faydalı olabilecek veya sadece özel gereksinimli öğrenciler için değil, diğer öğrenciler için destekleyici olarak kullanılabilen faydalı bir birim olarak görüyorum bunu.
Telemerkezlerinin okulumuzda özellikle açılmış olması, böyle bir sınıfın oluşturulması, içeriğinin zengin olması, öğrenciler için tablet, yine öğrenci ve öğretmenlerin kullanması bakımından yazıcının olması gayet iyi. Bu merkezlerin birçok okulda olması tabii ki bizim öncelikli isteğimiz. Birçok öğrenciye ulaşılabilir olması da daha iyi.
Akıllı materyal sistemi ile ilgili görüşleriniz nelerdir?
Akıllı materyal sistemi ile ilgili eğitim aldık. Kullanımı kolay bir uygulama. Kolaylığı içerisinde materyaller, uygulamalar var. Kendimiz materyaller koyabiliyoruz, uygulamalar koyabiliyoruz. Ayrıca çocuklar kaydediliyor. Çocuklarla ilgili gelişimiyle ilgili geriye dönüp birçok etkinliğe ya da hangi durumda olduğuna ulaşabiliyoruz. Kullanımı çok rahat, herkes kullanabilir. Kısa sürede öğrenebilir. Kullanışlılık var. Ayrıyeten orada materyaller görsel olduğu için çocuklar ilgilerini çekiyor. Sadece öğretmenin konuşmasıyla, dinlemesiyle dikkatleri dağılabiliyor ama bilgisayar sayesinde, bu uygulama sayesinde oradaki çocuklar etkinliklere bakarak daha iyi öğrenme sağlıyorlar ve dikkatleri toplanıyor.
Akıllı materyal sistemi şu an içinde bulunduğumuz dünyanın olmazsa olmazı, o bilişim teknolojileri, işte nesnelerin interneti vesairesini kattığımız zaman bu çocukların mutlaka bilmesi gereken o kazanımlardan birisi. Çünkü akıllı materyal sisteminde sadece hazır olanı değil, kendilerinin de bu sisteme bir şeyler ekleyebileceğini, kendilerine ait izler bırakabileceklerini ve bu sayede eğitimi hem kendi adlarına unutulmayacak, eşsiz kılacak bir yapıya dönüştürmeleri hem de kolektif bilinci, yani sınıfta ya da işte arkadaşları beraber bir şeyler yapabilme becerisini arttırmaları açısından bu sistem çok güzel. Ha biraz daha geliştirilecektir ileride, illaki farklı hallere, farklı şekillere girecektir. Ama çocuklarda yeni bir soluk, yeni bir arayış ve yeni bir heyecan katacağına inanıyorum. O yüzden çok ısrarla da takip ediyorum.
Yani bu seminerde öğrendiğimiz kadarıyla basit, kullanımı kolay, gayet aktif kullanabileceğimiz güzel bir sistem.
Yazılımla ilgili görüşlerimi söyleyecek olursam çok güzel ve kolay bir yazılım. Gerçekten biz o gün arkadaşlarımızla izlerken yazılımı hepimiz adımızı soyadımızı girdik. Öğretmenimiz çok güzel anlattı bize. Öğrenci kayıtlarını yaptık. Tıkladığımız zaman mesela kazanımlarını tek tek girdik. Kazanımlara tıkladığımız zaman da işte YouTube'dan vesaire o kazanımlara ilgili videolarla karşılaştık. Hani anlatan öğretmenlerimiz de vardı videolarda. Çocukların görsel olsun, sesli olsun birçok etkinliğe ulaşabileceği güzel bir yazılım olmuş. Yani beğendik, hatta detaylı olarak anlattılar bize. Herhangi bir öğrenci eklediğimizde öğrencileri oradan silsek bile öğrencilerin başlarına numaralar verildiğini, o yazılımda numaralar kaydedildiğinden bahsedildi. Kazanımlar da güzeldi. Her öğrenciye göre kazanım ve kazanıma göre de içerisinde görsel, renkli uygulamalar bulunmaktaydı. Güzel.
Akıllı materyal sistemi Girdik seminerde öğrendiğimiz kadarıyla gayet kullanışlı, kolay bir uygulama. Her çocuğun da hitap edebilecek görsel, işitsel, sadece dokunarak iletişime açık değil sadece ama görsel, işitsel olarak yeterli materyaller olduğunu düşünüyorum. İçerik çeşitliliği falan hepsi çok güzeldi. Sadece kazanım sayısı biraz arttırılabilir miydi? Onu düşündük. Mesela birinci sınıfa yönelik evet çok güzel kazanımlar vardı. Ama hani diğer ileriki sınıflar için, dördüncü sınıflar için biraz daha kazanımın arttırılması gerektirdiğini düşünüyorum ben. Biraz daha çeşitliliğin artması gerekiyor.
Şimdi sınıf öğretmeniyim ben. Materyalin ders içerisinde çok etkili olacağını düşünüyorum. Bunu derslerimde de uygulamaya çalışıyorum ben. Akıllı materyalin de çocukları hem dikkat hem de derse yoğunlaşma açısından çok önemli olduğunu biliyorum. 20 yıllık bir deneyimim var eğitim hayatında. 20 yıllık bir öğretmenim. Dolayısıyla bizim orada gördüğümüz akıllı materyaller çocukların seviyelerine uygun, çocukların ilgisini ve derse olan o ilgi alakayı artıracak düzeyde görüyorum. Ben akıllı materyallerin çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Akıllı materyal sistemi oldukça başarılı düzenlenmiş bir uygulama. Orada hem öğrenci takiplerini yapmak bizim işimizi kolaylaştırıyor. Hem öğrencileri daha iyi tanımamızı da sağlıyor bir taraftan. Çünkü takibini daha rahat yapabiliyoruz. Uygulamayı hangi öğrenci ne kadar sürede yapmış, neler yapmış, hangisini doğru yapmış, hangisinde eksikliği var hepsini bize gösterebiliyor.
Akıllı materyal sistemi IMS güzel bir uygulama olmuş. Buradan bizler öğrencilerimiz için hedefler tespit edip onlar için materyaller bulabiliyoruz. Onlar için çeşitli videolar izleyebiliyorlar, bunları görebiliyoruz. Biz sınıfta yaptığımız eğitimler dışında bir internet ortamında da bu sistem oldukça faydalı olacaktır. Öğretmen yokken de ailesinin yanında kendilerine belirlenen hedeflerle ilgili çalışmalar yapacaktır.
Şimdi bilgi teknolojilerini tüm öğretmenlerin günümüzde artık çok aktif bir şekilde kullanması gerektiğine inanıyorum. Bunlar içerisinde akıllı materyaller bence daha ön planda olması gerekiyor. Artık akıllı tahta projeksiyonları geçip bu sistemlere geçilmesi gerektiğine inanıyorum. Öğrencilerin daha dikkatli bir şekilde takip etmelerini, öğrenmelerini kolaylaştıracağını, dersi daha aktif hale getireceğini, eğlendirici, oyun şekline dönüştüreceğine inandığım için ben çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Akıllı materyal sistemi öğretmenlerin işini kolaylaştırması açısından ve ihtiyaç doğrultusunda kullanılabilecek hazır materyallerin içinde bulunduğu bir sistem.
Akıllı materyal sistemini derslerimizde kesinlikle kullanabiliriz. Öğrencilere ulaşamadığımız üç boyutlu özellikle nesnelerin tanıtılmasında, öğretilmesinde daha kalıcı öğrenme ortamı sağlamayı amaçlıyor. Bence başarılı.
Akıllı materyal sistemi ile ilgili bizi iki sefer eğitime alındı ve çok başarılı buldum. Öğrencilerime de kullandırmayı planlıyorum.
Akıllı materyal sistemi gerçekten iyi düşünülmüş. Geliştirilirse çok daha iyi olacağını düşündüğüm bir sistem. Dediğim gibi çocuklar ne kadar çok duyu organına hitap ederse, ne kadar çok o konu onun için ilginç olursa daha fazla derse ilgi gösteriyorlar ve o konuya verimli bir şekilde öğreniyorlar. Tabii ki akıllı materyalleri derslerimizde kullanmak hem öğretmenlerimize hem de öğrencilerimize olumlu katkılar sağlayacak.
Akıllı materyaller eğitimine katıldık bunun, inceledik, yerinde bunu inceleme fırsatı bulduk. Çok güzel hazırlanmış, öğrencilerin rahat bir şekilde uygulayabileceği bir sistem olarak gördüm bunu. Sistem gayet kullanışlı, gayet basit bir kullanımı var. Öğrencilere faydalı olacağını düşündüğüm bir sistem.
Aldığımız eğitimlerde şunu gördük ki merkezlerinin kullanımı kolay, arayüzü basit, öğrenci ve öğretmen etkileşimi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Eğitimi kolaylaştıracağını düşünüyorum.
Derslerinizde akıllı materyal sistemini kullanmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Hem telemerkezlerde çok güzel oyunlar var. Onları da kullanmayı düşünürüm. Ve bu uygulamayı indirip bilgisayarıma öğrencilerimi kaydetmeye ve her sene geri dönüşlerde onlara bakmayı ve etkinlikleri yapmayı her zaman düşünüyorum.
Kullanmayı düşünüyoruz. Hatta biz hafiften proje bazında bazı şeyler çalışmaya da başladık. Hani neler yapılabilir? Çocukların kendi düşüncelerinde, bu Türkçe dersinde, işte matematik dersinde neler yapılabilir? Daha farklı, daha kolay işi oyunlaştırarak neler tasarlayabiliriz de hafiften başladık. Bir anlayan adam diye de bir karakter oluşturmaya başladık yani kabaca. Onu inşallah yapabilirsek projesini 3D boyutlu yazıcıdan da çıkartıp sınıfta beraber hem ona soru soracağız. İşte o bize cevap verecek. Öyle bir niyetimiz var inşallah.
Düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum eğer tabii ki yeterli de materyallere ulaşabilirsek düşünüyorum.
Evet, düşünebilirim. Ya gerçekten proje çok güzel. Onda tamamız, onda hiçbir sıkıntı yok ama şöyle bir durum var. Benim kendi sınıfım 22 kişilik bir sınıf. Yani güzel bir sınıf. Mesela hani sınıfımda kullanabilirim, evet. Sadece bunun sınırlılığı olarak mesela sınıfım 40 kişi olsaydı, 60 kişi olsaydı hani bunu nasıl kullanırdım diye düşünecek oluyorum. Yani beni zorlardı gerçekten ama kendi sınıfımda evet öğrencim için kullanabilirim. Gayet güzel.
Tabii ki kullanırım.
Ki zaman zaman biz farklı materyaller kullanıyoruz. Çünkü mutlaka öğrenciyle iletişime sokmak, derste sadece öğretmen merkezli değil, aynı zamanda öğrenci merkezli de çalışmaya çalışıyoruz. Yani bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunda bizim orada gördüğümüz akıllı materyallerin bu konuda bize çok faydası olacağını düşünüyorum, inanıyorum.
Derslerimde akıllı materyal sistemini tabii ki kullanmak çok isterim. Kullanacağım da. Sadece şunu eksik buldum. Birinci sınıflar için çok ideal. Fakat ben şu an üçüncü sınıf okutuyorum. Üçüncü sınıf için şu ana kadar yeterli bilgi yok sanki. Yani birinci sınıflar için ideal, ikinci sınıflar için de ideal. Ama 3 ve 4. sınıflar için biraz eksik. Ama birinci ve ikinci sınıf okuttuğum zaman kesinlikle bunu kullanacağım. Şu an kaynaştırma öğrencim de yok ama kaynaştırma öğrencisi olan herkes bunu çok rahat kullanabilecektir.
Kesinlikle düşünüyorum. Çünkü bu büyük bir ihtiyaçtı. Güzel bir uygulama oldu. Bunu kullandıkça da daha da geliştirileceğini, daha güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum.
Sınıfımda kullanırım. İlk başta da zorluklar yaşayacağımı düşünüyorum. Ama daha sonra alıştıktan sonra çok yararlı olduğuna inanıyorum.
Evet, düşünüyorum.
Kesinlikle kullanmayı düşünüyorum.
Düşünüyorum. Çok da başarılı buldum. İnşallah en kısa sürede başlarız.
Tabii ki kullanırız. Hatta biz öğretmenlerin çok çok istediği, aradığı, beklediği zamanlar bunlar. Hani eski, ben 17 yıllık öğretmenim, 17 yıl öncesine göre bile büyük farklılıklar var. Ne kadar çok materyalimiz olursa biz çocukta o kadar etkili bir öğretim, eğitim öğretim yapabiliyoruz. Seve seve kullanırız tabii ki akıllı materyal sistemi.
Kesinlikle düşünüyorum. Çünkü orada eğitimi farklılaştırmış olacağız. Farklı bir materyalle yeni bir ürün ortaya koyacağız. Özellikle bu üç boyutlu yazıcılarla ilgili öğrencilerimizin, hani derslerimizin konusunda olan materyalleri çıkarabileceğiz. Çocuklarımız buna üç boyutlu olarak dokunabildiği için, daha fazla duyu organını öğretim sürecine katabildiği için daha kullanışlı olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle kullanırım. İçeriğinin zenginleştirilebilir olması, materyal eklenebilir olması, geliştirilebilir olması bizim için, öğretmenler için daha iyi olacağını düşünüyorum.
Sizce telemerkezler projesi yaygınlaştırılıp diğer okullara da uygulanmalı mı?
Kesinlikle uygulanmalı. Çocuklar oyunlarla, oyunlaştırarak dersleri daha iyi öğreniyorlar. İnternet çağında olduğu için beyinleri çok da farklı çalışmaya başladı. Bu oyunlar, oyuncaklar, telemerkezlerde olan Bütün materyaller onların gelişimi için çok önemli ve öğrenmeleri için çok fazla katkı sağlamaktadır.
Kesinlikle uygulanmalı. Hatta benim naçizane düşüncem şu, tabii bu merkezden taşraya doğru yayılacaktır. Bunun böyle bir Milli Eğitim Bakanlığı içinde alt dal ya da işte böyle bir şey, bir kol olup, çünkü bir izlenmesi gereken bir süreç bu. Hem Türkiye için yeni hem de sade bir derse özgü bir şey değil. Bunun içinde Türkçesi, matematiği, bütün diğer dersler de kolektif olduğu için bir organizasyon içinde hem müfredatın kaynaştırılması, yani ders içerikleri ve yapılabilecek etkinlikler, örnekler adına diğer arkadaşlara, yeni başlayacak arkadaşlara örnek olabilmesi adına daha önden gidenler işte bunları yaptık diyebileceği bir sisteme oturtmaları, hem de yani 20 yıl 30 yıl sonrasını planlarsak bu, çünkü bu çocuklar için bilgisayar vazgeçilmez bir şey. Tasarlama, tasarım yapabilme becerisini kazanabilmeler için çok önemli. İnşallah devam eder. İnşallah bu sistem milli eğitimle bütün Türkiye'ye yayılır ve çok daha güzel sonuçlar alacağımıza ben inanıyorum. Çünkü çocukların hayal gücüne çok inanıyorum. Onların muhteşem güzel eserler çıkaracağına ve bunun tüm Türkiye'de uygulanması gerektiğine düşünüyorum ve inşallah da olur.
Yaygınlaştırılmalı. Özellikle bu ilkokul çağındaki çocuklar için çok faydalı olacağını da düşünüyorum.
Evet, uygulanmalı, gerçekten güzel bir proje. Diyorum, biz çok memnun olduk. Güzel gerçekten bu projenin konsepti, içeriği, yazılımı, materyalleri hepsi. Ya sınıfları da çok güzel, Telecenter sınıfları, hani merkezleri. Okulumuz adına da çok memnunum böyle bir şey için. Bence evet, yaygınlaştırılıp kullanılabilir.
Kesinlikle uygulanmalı. Çünkü ben burayı kullanacağım inşallah. Diğer okullarda da olmasını isterim. Çünkü gerçekten evet biz destek odası açıyoruz. Destek odasında sadece ne yapabiliriz ki? Materyal fazla kullanma şansımız yok. Akıllı tahta evet kullanıyoruz ama akıllı tahta yeterli değil. Her öğrenciye hitap etmiyor. Onun dikkatini toplamıyor. Bazen çocuk sıkılıyor, oyun oynamak istiyor ve buradaki materyaller onların dikkatini toplama olarak, teneffüslerde güzel vakit geçirme olarak gerçekten faydalı. Sadece zaten destek eğitimde evet bir şeyler öğretiyoruz. Ama burada sadece öğretmek için değil, oyun oynamak, eğlendirmek, çocuğu gerçekten sınıfa kaynaştırmak için de bu materyallerin ben güzel olacağını düşünüyorum.
Bence bu proje evet, Türkiye çapında yaygınlaştırılabilir. Şöyle bir durum olabilir. Yani öğrenci sayıları, okullardaki öğrenci sayıları daha azaltılırsa Türkiye genelinde çok faydası olacağını düşünüyorum. Bu projenin özellikle bu materyallerin bütün öğrencilere, işte bütün okullara dağıtılması, bu bütün öğrencilerin bu materyallere ulaşması bence onların hayatında, eğitim hayatında çok olumlu artısı olacaktır.
Kesinlikle yaygınlaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Biz buradan oldukça faydalanacağız zaten. Faydalandıkça muhtemelen bunları paylaşacağız. Diğer okullara da bu sınıfın ve uygulamanın kesinlikle yararlı olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle uygulanmalı. 5 pilot okul seçildi. Bizler eğitime gittik ve bu eğitimler çok faydalıydı. Çevremizdeki arkadaşlarımıza da bunu anlattığımızda neden bizde de yok diye <laughs> böyle tatlı sitemler ettiler. Ama bunun çok yeni olduğu ve mutlaka yaygınlaştırılacağını düşündüğümüzü söyledik. Yaygınlaştırılırsa eminim çok daha güzel olacaktır.
Bence çok büyük faydası olur. Hele düşünsenize şimdi bir hayat bilgisi dersinde veya bir matematik dersinde öğrenciyle beraber sınıf ortamında siz üç boyutlu yazıcıdan ders konusuyla ilgili materyal oluşturup çıkarıyorsunuz. Yani öğrencinin o dersi unutması mümkün değil. Yani burada şunu ben öneriyorum. Kazanım sayılarını düşürüp, özellikle mesela matematik, Türkçe'de kazanım sayılarını düşürüp akıllı materyallere daha fazla zaman ayırma gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle bütün ülkenin her okulunda bulunmalı.
Yaygınlaştırılmalı, diğer okullara da kullanılmalı kesinlikle. Tavsiye ediyorum.
Kesinlikle yaygınlaştırılmalı ve diğer okullara da uygulanmalı.
Kesinlikle uygulanmalı. En çok da bu imkanlardan uzak doğudaki okullarımıza diye düşünüyorum.
Kesinlikle yaygınlaştırılıp kullanılmalı. Bununla ilgili eğitimler verilmeli. Mümkün mertebe bütün çocukların bu telemerkezlere ulaşımı sağlanmalı. Şimdilik pilot okullarda sadece uygulanan bir proje bu. Tabii ki bunlar daha ileride geliştirilerek tüm öğrencilere ulaştırılırsa eğer çok daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Proje tabii ki yaygınlaştırılmalı. Fırsat eşitliği bakımından her öğrencinin ulaşması gerekir bence böyle bir teknolojiye. Dilerim ki tüm ülkede, tüm okullarda öğrencilerin ulaşması mümkün olur.